Karşıdan e, hemen havai fişek tarzı iki tane cisim atılıyor ve e, fabrikanın deposuna düşüyor gördüğünüz üzere. Fabrikanın deposuna düştükten sonra hemen saniyeler içerisinde alevlere e, teslim oluyor. O sırada hemen itfaiyeyi aradım ama inanılmaz derece inanılmaz derecede hemen çoğaldı. E, on altı yirmide sanırım böyle e, havai fişek atılıyor ve yangın o şekilde oluşuyor. Atan kişiler e, kaçtılar zaten, uzaktan gördüğüm için teyit de edemedim e, kişileri. E, karşı taraftaydılar, e, ben, e, uzaktaydılar zaten. O şekilde uzaklaştılar, kaçtılar.